Yüce Allah'ım. <laughs> Yüce Allah'ım, çok özür diliyorum. Çok affedersin. Af diliyorum. O film aklıma geldi. Raporları karışan film aklıma geldi. Mülayim Ters. Ona güldüm Yüce Allah'ım. Çok affedersin. Affet Allah'ım. Biz yalnızca sizden korkarız. Biz yalnızca sizden af dileriz. Evet. Sonsuz şükürlerimi sunuyorum Yüce Allah'ım. Akabinde vatanımız, bayrağımız ilelebet var olacak inşallah. Ben video yapmayacağım demiştim ama gerçekten Türklük kanında var. Gerçekten Türklük kanı, görüyor musun? Durmuyor. İlla ki vatanını, bayrağını savunuyor. İlla ki dua edecek. Evet. Video yapmayacaktım ama işte dediğim gibi diyoruz ya, Türküz ya, gerçekten başka söze gerek yok. Gerçekten. Evet Yüce Allah'ım, tekrardan vatanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar kıl. Gerçekten benim gülme tut. <laughs> Affet Yüce Allah'ım. Evet. Sonsuz şükürlerimi sunuyorum. Akabinde Sayın Reisim en derin sevgi ve saygılarımla. Evet. Başka söze gerek yok. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.